Acilin ilk on iki soru denemeleri arkadaşlar. Bu seriye birazcık ara vermiştik. iki yıl kadar ya da üç yıl kadar bir ara girmişti. Şimdi devamını yapalım, bitirelim istedik. Çünkü isteyen arkadaşlar oldu. Ee, zamanında bu çözümler aslında çok fazla etkileşim niye almadı anlamadım. Çünkü bence piyasadaki en iyi düşünülmüş bir konseptten bir tanesi budur. Acilin bu ilk on iki soru denemeleri. Ee, hem çok hassas bir konu, zor bir konu ve derece öğrencilerinin belirleyici, yani ayrıldığı yer burasıdır. İlk on iki konudur, sayılar konusudur. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar çözümümüze, çözümlere. İki hesap makinesinden biri sorunsuz çalışmakta, diğerinde ise parantez yazan tuşlar bozuk olduğundan parantez yazmamaktadır. Evet, soruyu açıklamış adam burada. İlk kısmı geçiyorum. Hikaye kısmını. İlk sayı olmak üzere inci iki makinede alttaki işlem aynı bulmuş arkadaşlar. Öyleyse ilk sayısı nedir? Yani çok güzel bir dört işlem sorusu. Öncelikle bu işlemin en sade halini bulalım. Evet, önce parantez içi yapılır tabi arkadaşlar. iki eksi bir, bir eksi iki eksi üç. Şu eksi paranteze dağıtalım. Eksi dört eksi x. Burayı bir düzenleyeceğiz. bir eksi iki eksi eksi bir eksi x olur. Şimdi şu eksi dağıtalım arkadaşlar. bir eksi iki artı bir artı x oluyor. Burayı düzenleyelim. bir eksi üç eksi x, yani burası eksi iki eksi x oldu. Yani adam hesap makinesinin yaptığı hata şu. Hiç parantez yokmuş gibi. Burada hiç parantez olmasaydı şöyle olurdu. bir eksi iki eksi üç eksi dört artı x. Evet, böyle olur. Hiç parantez olmasaydı. Bunun da sonucu eksi sekiz artı x oluyor. Her iki durumda da sonuçların eşit olduğunu söylüyor soru. Yani eksi sekiz artı x'in cevabı eksi iki eksi x oluyormuş. Buradan iki x altı x üç bulunur. Aşağıda silindir biçimde borunun çap uzunluğu söylenmiş. Yani arkadaşlar burada bir çember bilgisi de var. Burada çapımızın uzunluğu belli. Yani çap on bir tam sıfır virgül bir. Çevre uzunluğumuz x, diyor ki adam x'in son iki ondalık kısmının son iki hanesini bul. Yani aslında çemberin çevresini bulacağız. Çemberin çevresi iki pi r formülüyle bulunur. Pekala, iki çarpı pi'yi üç virgül on dört almamız tavsiye ediliyor. Yarıçap yarıçapta arkadaşlar çapın yarısı. Yani on bir virgül sıfır birin yarısı. Bu bizim çevre uzunluğumuz. Yani bu x denen adam bu. Şu ikileri sadeleşiyor.
Mavi alalım. Geriye kalan işlem üç virgül on dört çarpı on bir virgül sıfır bir. Bu çarpma işleminin sonucunda işte atıyorum şöyle bir şey gelecek mesela. Tam kısmına M N diyelim. Ondalıklı kısmı da A, B, C, D geldiğini düşünelim. Adam diyor ki son iki basamağı ondalığın dört basamağı ben attım tabii, belki dört değil. Sonda beş basamak gelecek virgülden sonra A, B, C, D, E gelecek belki. Son iki basamağını buluyor. Yani tam kısmını istemiyorum. Öyleyse şu kesirli sayılarımızı tam artı ondalık şeklinde ayıralım. üç tam sıfır on dört çarpı on bir tam sıfır virgül sıfır bir. Evet, toplama şeklinde yazacağız. Bu çarpmanın sonucunun ondalık kısmı ile ilgileniyoruz arkadaşlar. Mesela burada üç çarpı on bir otuz üç. Benim bununla bir işim yok yani. İşte üç virgül sıfır virgül sıfır üç geliyor. Bu önemli. Ya lazım olabilir. Burayı çarpıyoruz. sıfır on dört çarpı on bir yüz elli dört bölü yüz yani bir virgül elli dört artı ondalıklı kısımlar hep iki basamaklı gidiyor. İki tane ondalığımızın çarpımı arkadaşlar. Yani sıfır on dört çarpı sıfır virgül sıfır bir. Evet, buradan bayağı bir ondalık kısım uzun geliyor. Yani on dört bölü yüz çarpı bir bölü yüz. Burası on dört bölü bin yapar. Hatta on bin yapar. Değil mi? Evet, dört tane sıfırımız var. on bin yapar. Biz bunu ondalıklı yazdığımızda bakın şurada ondalık son iki basamak. Bir sonrakinde ondalık iki tane basamağı var. Yani bu ikisinin ondalığını toplayalım mesela. elli yedi yapıyor da buradaki ondalığımız ise sıfır virgül sıfır on dört. Yani biz bunu topladığımızda ondalıklı kısımları ondalığın son ikisi hanenin belirleyicisi on dört sadece arkadaşlar. Yani en sağdaki ikili on dörttür. bir ve dört istenen kısım oluyor. Topluyoruz beş. Evet, bambu dünyanın en hızlı büyüyen bitkisidir. Bir önceki güne bir bölü dördü kadar uzuyor. Yani biz bu adamın boyunu dört desek bir bölü dördü kadar uzadı, beş oldu. Yani neydi ne oldu? Ya da kaç katına gitti arkadaşlar? beş bölü dört katına çıktı. Her günde boyumuz beş bölü dört katına çıkıyor. Birinci gün boyu buysa yani iki yüz on iki beş üzeri dört. Yedinci gün yani altı gün sonra her gün beş bölü dört katına çıkacaktır. altı günde altı kez bu kat yaşanır. Bu, bu beş bölü dört katına çıkar. Yani beş bölü dördün altıncı kuvvetiyle başlangıcı genişleteceğiz yani. Burada dört üstü altı demek iki üstü on iki, iki üstü on ikiler sadeleşti. beş üstü altı, burası beş üstü altı bölü beş üzeri dört kalır. Bu da beş üstü iki yani yirmi beş.
Evet, bir top iki yüz altmış metre yüksekten bırakıldı. Arkadaşlar soruyu ben okumayayım bir kez daha. Burada iki yüz altmıştan bırakıldı. Birinci çarpma. Sonra yükselmiş. İkinci yükselmenin miktarı burada uzunluğu A A'ymış. Tekrar gelip çarpıyor. Bir daha yükseliyor. İkinci yükselme A B. Bir daha buraya düşüp çarpıyor ve yükseliyor. Üçüncü yükselme B A. Bir daha çarptı, yükseldi. Son yükseliş miktarı B B indi ve beşinci kez çarptığında durdu. Beşinci kez çarptıktan sonra toplam yedi metre yol aldı. Ya da yedi yüz santimetre diyelim. Evet, tüm yolun toplam uzunluğunu hesap edeceğiz. iki yüz altmış santim burada zaten başlangıçtaki aldığı yol. Artı çocuklar A'ya kadar çıktı indi, yani iki tane A A uzunluğu. Aynı şekilde iki tane A B uzunluğu, iki tane B A uzunluğu, iki tane de B B uzunluğu var. Hepsinin ikişer tane var. Bunu böyle yazdım, alt alta sağa doğru sığmayacaktı. Hepsinin toplam yedi yüz santimetre. iki yüz altmışı karşıya attığımızda iki tane, şurayı çözümleyelim. Çözümlemenin de sonucunu yazayım. Ee, on A, yirmi A, yirmi bir, yirmi iki A var. yirmi iki A artı yine aynı şekilde yirmi iki tane de B'miz vardır. Buranın toplamının iki katı dört yüz kırk. Evet, ikiye böldüğümüzde yirmi iki A ile yirmi iki B'nin toplamı iki yüz yirmi bulunur. Bir yirmi ikiye bölelim hepsini. Artı B'yi on bulacağız. Burada çözümleme kısmını hızlı geçtim birazcık ama basit bir konu olduğu için burada on A, on A daha yirmi A, bir A burada, bir A burada topluyoruz. yirmi iki A aynı şekilde B'leri de yirmi iki B gelecek. Evet arkadaşlar, solda öğrenci numarası, sağda soru sayısı her seferinde üç artıyor. Hangi eşleşmelerde her iki sayımızda asal sayıdır diyor. Mesela burada bire dört var. bir asal değil, dört asal değil. ikiye yedi uygun bir eşleşme, ikisi de asal. Bir sonraki sırası burası üç olurken arkadaşlar sağ taraf üç artıyor, on oluyor. Burada sağ taraf çift sayı olduğu için asal değil. Bir sonraki adımda sol dört oldu, sağ on üç oldu. Bu defa da sol taraf çift arkadaşlar. E, dikkat ederseniz bir sağdaki adım, adım çift oluyor, bir soldaki adım çift oluyor. Tekrar sağdaki çift, soldaki çift, sağdaki çift, soldaki çift. Bu şekilde eşleşmelerde bir tanesi çift sayı olduğu sürece biz artık her iki sayının da asal olduğu bir durum bulamayız. Tek asal, asal asal eşleşmesi ikiye yedi çiftinde var. Yani bir durumda var. Diğer satırların hiçbir tanesinde ikisinde asal olduğu durum bulamayız. Çünkü kesinlikle ya sol ya da sağ çift sayı gelecek.
Rakamları toplam yüz on iki olan sayılara acil sayı denir. Buna göre hangileri doğrudur? En küçük acil sayısı on üç basamaktır. Çocuklar biz rakamların toplamını yüz on iki yapacağız ve en az en az basamak kullanmak istiyorsak eğer, birinci öncül için konuşuyorum, tüm rakamları dokuz seçeriz. Çünkü biz diyoruz ki bunların hepsinin toplamı yüz on iki yapacak ve bir an evvel yüz on ikiye ulaşalım. Burada on iki tane dokuz olsa hepsinin toplamı yüz sekiz yapıyor. Bir de sona dört koyuyoruz. Böylelikle gerçekten sayımız tamamı on üç basamaklı oldu. Bu doğrudur. Diyor ki tüm acil sayılar dört ile tam bölünür. Yani ne münasebet, biz son iki basamağın ne olacağını nereden bilelim? Belki de dört baştadır mesela. dokuz, dokuz, dokuz sondadır veya dokuz olmak zorunda da değil zaten sayılar. Belki hepsi birdir yani. Bütün rakamlar eşit olan beş tane acil sayı vardır. Tüm rakamlar eşit olacakmış. Bu da güzel bir öncül. Bunu da hesap edelim arkadaşlar. Tüm basamaklar aynıysa, yani mesela temsilen x diyelim. Burada bir miktar x var. Mesela m tane x diyelim. M tane x'imizin toplamı yüz on iki yapacak. Demek ki bizim buradaki arkadaşlar kullanabileceğimiz rakamlar ve de adet sayısı yüz on ikinin böleni olmalı. yüz on ikinin bölenleri kimlerdir? Bir defa biz bunu asal çarpanlarına ayırdığımızda on altı çarpı yedi, iki üzeri dört, yedi bölen sayısı, e, hata yapmamak için yani eksik bulmayalım diye bölen sayısını bulalım. yüz on ikinin bölen sayısı kuvvetlerin bir fazlasının çarpımı on, on tane böleni var. Yani bizim buradaki e, M adet sayısı yüz on ikinin böleni kadar olmalı. yüz on ikinin böleni kim? bir var. E, iki var. yüz on ikinin böleni dört var. sekiz var. on altı var. Zaten şurada on altıyı görüyoruz. on altıya kadar yolumuz gitmesi lazım. Sonra yedi var. on altıyı kötü yazdım. yedi, on dört, yirmi sekiz, elli altı. Kaç yaptı? Toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, hepsini yazmışız. Bir de yüz on ikinin kendisi var. Yani bunları neden yazdım? Ben bunlar basamak sayısı olabilir. Yani bizim tüm rakamlara eşit olan acil sayımız bir basamaklı olabilir mi? Çünkü yüz on ikinin bölenlerinden bir tanesi birdir. Bir basamaklı olması için yani bir tane sayının anında rakamları toplam yüz on iki olacak. Bu tek basamaklı olması mümkün değil. Bunu yapamayız yani. Ya da buradaki bu biri rakam adedi olaraktan da düşünebiliriz. Böyle daha güzel olur aslında. Bir tane rakam olsa toplamları yüz on iki yapan, yani yüz on ikinin kendisi, böyle bir rakam yok. İki tane rakam olsun hocam. İki tane rakam nasıl olacak ki? elli altı elli altı diye bir rakam durumu yok. Bu da olmaz. dört rakamın toplamı yüz on iki yapabilir mi? İşte yüz on iki dörde böldüğümüzde yirmi sekiz geliyor. Bu da olmaz. sekiz tane rakam toplamı yüz on iki sekize bölelim. on dört gelir. on dört, on dört, on dört şeklinde rakamlarımız yine yok.
on altı diyelim, yani yüz on altı, yüz on iki, on altı tane sayının, evet bu olabilir. yüz on iki on altıya böldüğümüzde yedi gelir. Yani yedi, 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 yedi. Hepsi eşit olan rakamlar yedi. on altı tane yedi olabilir. on altı cepte. yedi desek, yani yedi tane rakam olsa yedi tane rakam yüz on iki yediye bölelim. on altı geliyor. on altı, on altı, on altı şeklinde rakam yazamayız. Yok çünkü bu da olmaz. on dört olsa hepsi sekiz olur arkadaşlar. sekiz, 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 on dört tane sekiz yani. Bu mümkündür. Bu da olur. yirmi sekiz desek, yani yirmi sekiz basamaklı bir sayı. yüz on iki yirmi sekize bölelim. dört hepsi dört olacak bu defa. yirmi sekiz tane dört mümkün, makul. İşte elli altı basamaklı bir sayı mı? Evet, hepsi tüm rakamlarımız ikidir bu defa. Bu da mantıklı. yüz on iki basamaklı bir sayı. Hepsinin bir olma durumu da mümkün. Bu da olabilir. Bu durumda beş tane acil sayısı vardır. Bu da doğru bir iddia. Evet, matematik öğretmeni tahtada arkadaşlar yedi ile sekiz arasında bir kısım göstermiştir. Renkli noktada olan bir irrasyonel sayı hangisidir? Aşağıdakilerden hangisi buraya karşılık gelebilecek bir irrasyonel sayı? Burası dediğimizde arkadaşlar yedinin yedi virgül yedi ile sekiz arasını adam beşe bölmüş. beşe böldüğü için her kısım yedi virgül sıfır nokta iki diyebiliriz mesela buraya. Uzunluklar sıfır iki, sıfır dört, sıfır altı. Yani sayımız yedi nokta altı ile yedi nokta sekiz arasında olmalı. Bizim peşinde olduğumuz x sayısı x diyelim. Sayımız buralarda olması lazım. Hangi sayı buna uygundur? Ve de irrasyonel olmasını da istiyor. Kök iki de bir virgül on dört alın demiş. Evet, şu adam üç virgül on dört, üç virgül on dörtü dört eklediğimizde yedi virgül on dört yapar. İstenen kısma yetişemedi, olmaz. ondan üç çıktı, yedinin altına indi, olmaz. Bu sayı zaten irrasyonel değil. Devirli sayı olduğu için rasyonelleştirilebilir. Tanıma uygun değil. Şuna gelelim arkadaşlar. yedi artı bir bölü kök iki. Yani yedi artı kök iki bölü iki. Kök ikinin yaklaşık değerini söylemiş bize adam. yedi artı bir virgül dört bölü iki. yedi artı sıfır virgül yedi yani yedi virgül yedi bizim için uygundur. İstenen aralıktadır. Ve aynı zamanda bu köklü sayıdan geldiği için irrasyonel sayıdır. Yani yaklaşık değerini biliyoruz biz sadece ama net sonucunu bilemeyiz kök içindeki ikinin. Yine şu adam değil, incelediğiniz zaman çok büyük bir sayı gelecektir arkadaşlar. Şurası dört kök iki, kök iki bir nokta dört, beş nokta altı geliyor. Şu da üç virgül on dört, toplayalım sekizi falan geçiyor yani. E'de tamamen alakasız.
Evet arkadaşlar, yol sorusu yine bir basamak kavramı sorusu. Uzatmayayım. A sayısı üç yüzden sonra arkadaşlar x adım gidelim. üç yüzün x adım ötesi A'ya eşitmiş. üç yüz doksan dokuzun yine x adım ötesi de B'ye eşitmiş. Ama bir bilgi var, diyor ki hem A hem de B bir doğal sayının karesidir. Yani şu adam çocuklar K kare olsun, bu da M kare olsun. Evet, biz burada A ve B ile ilgilenmeyeceğiz. Kareler üstünden soru çözeceğiz. K kare M kare. X'lerin gitmesi lazım. Çünkü bizim X'le bir işimiz yok. Aşağıdan yukarı çıkartıyorum. doksan dokuz eşittir M kare eksi K kare. Evet, iki kare farkını görüyoruz. doksan dokuz eşittir M eksi K çarpı M artı K. Bunlar klasik sorular arkadaşlar. Bir adam işte bir, bir doğal sayının karesidir. İşte başına bir şeyler geliyor. Yine yeni sayı da bir doğal sayının karesidir deniyorsa yol bu. Genellikle bu yani. K kare M kare diyoruz. Taraf tarafa çıkartın. İki kare farkını görün. Tamam mı? Şimdi değer vereceğiz. Acaba doksan dokuz hangi kimlerin çarpımından gelebilir? Mesela bire doksan dokuz ilk aklımıza gelen. Olabilir mi? Olabilir. Biz burada M artı K toplamında doksan dokuz dediğimizde M eksi K'da bir dediğimizde M sayısı buradan elli gelir. K sayısı kırk dokuz gelir. Abi kırk dokuzun karesi K kare A'ya eşit mesela. kırk dokuzun karesi üç yüzden büyük bir sayı. Yani gayet uygun. Şu anda bu sırıtan bir durum yok bunda mesela. Biz bu eşleşmeyi kabul edebiliriz. Yani K sayısı kırk dokuz olabilir. A da kırk dokuzun karesidir. Yani iki binli bir şey falan. Olabilir. Niye olmasın? İkinci durum M eksi K üç diyelim. Buna otuz üç diyelim. Acaba bunu inceleyelim. Bu da olabilecek mi? Zaten bunları inceleye inceleye bulacağız. A kaç farklı değer alabilir de işte bunlardan vardığımız yerler uygun olanlar bizim için kabul. M K toplamına otuz üç dedik. M eksi K üç. Taraf tarafa topluyorum. iki M otuz altı, M on sekiz, K on beş. Çocuklar bakın bu olmaz. Çünkü K sayısının biz karesini aldığımızda iki yüz yirmi beş yapıyor. iki yüz yirmi beş hani üç yüzden büyüktü. Olmaz. Bu olamaz. dokuza on bir diyelim. Yine bunu ben devam etmeyeceğim. Biz buraya on bire dokuz dediğimizde çocuklar işte ona bir gelir. Yine on ile birin de kareleri üç yüzden büyük değildir. Sonracığıma burada doksan dokuz başka bir durum yok. Çünkü M eksi K sol kısım daha küçük olması lazım sağ çarpandan. Çünkü fark var, toplam var. Sayılar doğal sayı. Bir durum vardır arkadaşlar. Diğer durumlar üç yüzden büyük olmayı sağlamıyor.
Evet, burada arkadaşlar A firması beş günde bir, A firması beş günde bir uçak kaldırıyor. B firması üç günde bir uçak kaldırıyor. B firması A firması sekizinci sefer ve sekizinci seferden sonra indirim yapıyor. Her sekizde bir. B firması her üç seferde bir indirim yapıyor. Bu adamlar birinci indirimi işte onun, onun birinci ayın onunda yapıyorsa tekrardan beraber ne zaman indirim yaparlar sorusu ekok sorusudur. A, A için söyleyelim şunu. A firması beş günde bir uçak kaldırıyor. Her sekizinci seferde bir indirim yapıyor. sekizde beşin buluşma noktası kırk demek ki arkadaşlar bu adam kırk günde bir indirim yapacaktır. Şu adam da arkadaşlar üç günde bir e, indir-, sefere gidiyor ve her üç seferde bir indirim yapıyor. Ekok üç kere üç arkadaşlar, daha doğrusu ekok demeyelim. dokuz günde bir indirim yapar. Şimdi bu iki günün ekokunu alacağız biz. iki günün ekoku üç yüz altmış. Demek ki bu adamlar üç yüz altmış günde bir beraber indirim yaparlar. Birinci ayın onunda üç yüz altmış eklediğimizde arkadaşlar bir yıl sonrasının beş gün önünü bulacağız. Yani üç yüz altmış beş gün gitmiyoruz. beş günümüz daha olsaydı şu olurdu. üç yüz altmış beş olsaydı iki bin on dokuz olurdu arkadaşlar bir yıl sonrası ama beş günümüz olmadığı için bunun beş gün eksiği olacak. O da değişik oluyor. Evet, bu basit bir soru arkadaşlar. Çapraz eşleşmeleri de farkın on olmasını istiyor. Bakın on dörde yirmi dört bir, on sekiz yirmi sekiz iki, yirmi otuz üç, yirmi otuz dört, on sekiz yirmi sekiz beş, on dört yirmi dört. Aradaki fark yine on olan altı tane durum vardır. Ya aynen bu şablonu bir tane sol üstte, diğeri hemen bunun köşede altında olacak şekilde gezdirin buraları diyor. Bu gezdirme esnasında sadece bu gösterdiğimiz altı tane eşleşmede vardır. Evet, burada bir arkadaşımızın var çocuklar. Önündeki kişi sayısı ardındaki kişi sayısına oranı, önündeki insan sayısı ardındaki insan sayısına böleceğiz. O halde arkaya x diyelim. Önündeki insan sayısına doksan dokuz eksi x kişi kalır. Tamam, yüz olduğu için bir tane de kendisi var, unutmayın. Hepsinin toplamı kendisi hariç doksan dokuz yapar. Diyor ki önündekilerin oranı, önündekilerin ardındakilere oranı bir tam sayı olan ım, kaç durum vardır arkadaşlar? Ee, oranda ağaç oranıdır. Bir, kaç kişi ağaç oranı bir tam sayıdır. Evet, bunun tam sayı olması deniyor. Tabi bu klasik bir soru. doksan dokuz bölü x eksi x bölü x yani birdir. Buradan biz doksan dokuzun bölen sayısını bulacağız. doksan dokuzun bölen sayısı Çarpanlarına ayıralım doksan dokuzu. üçün karesi çarpı on bir. Kuvvetlere bir ekleyelim. Çarpalım altı. altı tane böleni vardır. doksan dokuzun tüm bölenleri bu durumu sağlar. altı tane böleni vardır. İşte bölen formülünden yapamıyorsan da işte x'lerini bir yaz, üç yaz, dokuz, on bir, otuz üç, doksan dokuz arkadaşlar. Tabi doksan dokuzda alacağız. Yani oran sıfır geliyorsa sıfır geliyor. Yani adamın önünde doksan dokuz, arkada doksan dokuz kişi vardır mesela. Önünde kimse yok abi. Yani bu durumda biz x'i doksan dokuz aldığımızda sıfır bölü doksan dokuz da bir tam sayıdır. Alınabilir. Evet, diyor ki arkadaşlar B ile C'nin farkının mutlak değeri A'ya eşitmiş. Ve üçünün toplamı, üç sayımızın toplamı da birmiş. Buna göre Alaaddin aşağıdaki sayılardan hangisi en az bir karton arka yüzüne kesinlikle yazmıştır? Yani A B C'nin ne eşit olduğunu bulmaya çalışın. Ne bulacaksınız veya bulabilecek misiniz deniyor. A, bu adam olduğu gibi çıkabilir bir tane. Pozitif çıktığını düşünelim. B eksi C A'dır. Ee, bu durumda eksi C'yi karşıya attığımızda B sayısı A artı C'ye eşit. Burada artı C yerine B yazdığımızda B ile B'nin toplam bir. B buradan bir bölü iki bulunur. Bakın A ve C bulunamadı ama şu an bu durumda bir adamın bir bölü iki olduğu bulundu. Belki de bu B eksi C eksi olarak dışarı çıkıyor. Yani B eksi C'miz eksi A'ya eşit belki de. Ee, eksi A'yı sola, eksi C'yi sola sağa yollayalım. B A toplam bu durumda C'ye eşit. B A'nın yerine C yazdığımızda C de burada var. Bu defa da iki C bir, C bir bölü iki yaptı. Yani her iki durumda da ya B bir bölü iki oluyor ya da C bir bölü iki oluyor. Yani arkadaşlar burada yazılan üç sayıdan bir tanesinin bir bölü iki olduğu kesin. Ama diğer ikisinin ne olduğunu bilmiyoruz. Evet, gayet güzel sorulardı. onuncu denemede görüşürüz çocuklar.